Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni kulübümüz var. Bu arada kulübün diğer hesabını açtım. Bakın bu son kulüp. Valla size söz veriyorum, son kulüp. Bu arada mesaj gelmiş, neyse. Bakın, Hamsi Kafalı birinci, Leon çıktı ikinci, arkadaşımla ortak. Cumhur aslında o. Tamam mı arkadaşlar? Abone olup like atmayı unutmayın. Yani hesap çekilişlerimiz falan olacak. Yok mail hesaplarımız da olacak. Bayağı hesap olacak yani. Abone olup like atmayı unutmayın. Bedava 170 taş nasıl alınır taktiği de göstereceğim size. Bay bay. Yeni kulübümüze bu arada katılmayı unutmayın. Kulübümüz X8 Pro Gamer. Evet, yeni kulübümüz bu. İsteyen gelir, isteyen gider. Amacımız eğlenmek. Her gün dostluk maçı olacak. Arkadaşlar, bay bay.